Herkese selam sevgili dostlar. ERTAN Haber kanalındasınız. Şimdi sizlere Alzheimer hastalarının cezai ehliyeti var mı, ceza işlediklerinde cezaevine girerler mi gibi bilgilerden bahsedeceğim. Alzheimer hastaları suç işlediklerinde cezaevine girmezler. Bunun yerine suç işledikleri sırada psikiyatrik rahatsızlıkları etkileniyorsa ve bu rahatsızlık muhakemeyi bozacak düzeydeyse ceza ehliyetleri yoktur ve ceza almazlar. Ancak iyileşene kadar yüksek gözetimli ruh ve sinir hastalıkları hastanesinde denetim altında tutulurlar. Bu hastalığa sahip bireyler suç işlediklerinde cezaevine girmezler. Yüksek gözetim altındaki bu tür hastanelere yerleştirilirler. Burada Alzheimer ve demans farklı mı diye değinmiş. Alzheimer nedir diye değinmiş. Yine sonuç olarak da Alzheimer hastaları cezaevine girer mi olarak bitirmiş. Bahsettiğimiz gibi Alzheimer hastalarının cezai ehliyeti yoktur. Dolayısıyla bu durumda cezaevine girme gibi bir durum söz konusu değildir. Yine de çok dikkatli olunmalı ve gözlemlenmelidirler şeklinde Ertan Haber'in açıklamaları bu yönde olmuş sevgili dostlar. Yine de ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Siz ulaşıp okuyabilirsiniz. Hoşça kalın.